Kız Fadik, dedikodu çıkmış, kabak senin başına patlamış ha. Ben konakta çalışıyorum diye bize nispet yapıyordun. Ne oldu?
Geç, burası boş. Kız hadi.
Burada mı kalacağım ben ya?
Ya Fadik sanki hiç kalmadığın yer ha. Hadi. Ya sende de kuş kadar akıl yok ha. Kız biri Gaffura'nın bacısı, öteki beyin eniştesi. Gözünle görsen görmedim diyeceksin. Yutacaksın. Sen neyine güven?
İbo sus! Bir de sen başlama. Canıma yetti zaten.
Bana bak. Benimle iyi geçin. Anladın? İyi geçin. Gaffura yok artık arkanda. Kafamı bozarsan seni burada bile barındırmam. Ona göre.
İbo yanlış anladın sen.
Şşş. İbo değil. İbrahim Ağa diyeceksin. Bir şeye de ihtiyacın olursa haberim olsun. Ben çözerim.
İbrahim Ağa. Aptal kafa. Sus işte, kim ne halt yerse yesin. Allah'ım.
Soy bakalım şunları.
Ben mi?
Yok, büyük hanıma sesleneyim o soysun.
Ya saniye. Acemi asker miyim ben ya? Ben bu konağın kahyasıyım, kahyası.
Kahya mısın sen? Kahya mısın? Benim canımı sıkma Gaffur. Her şeye ben koşuyorum. Fadik gitti, Gülten gitti. Kim kaldı? Bir perişan saniye.
Ya akşam yemeği yenmiş gece gece bu neyin patatesi?
Ya yarına lazım, yarına. Ya Gaffur Efendi. Haydi Allah aşkına. Haydi konuşma da soy şunları. Daha zibil gibi bulaşık var ya.
Tamam, tamam.
Ne halt yiyeceğiz saniye? Hı? Demir Bey'e gidip Gülten Yılmaz'ın yanında desem var ya, dakikasında öldürür beni. Yeminle diyorum böyle kafamı taşla eze eze öldürür.
Onu gül gibi kızı Abdi hıyarına vermeden evvel düşünecektin. Bul şimdi bir yolunu bulabilirsen.
Ya ne yapsaydım saniye? He? Oo, çileli başım, oy. Vallahi başıma ne geldiyse o salak bacım yüzünden geldi. Salak, sırık.
Saniye. Meyve soyalım diyecektim de ne yapıyorsun Gaffur? <laughs> Patates mi soyduruyorsun?
He büyük hanım, ne yapayım? Yalnız saniye, ben de patatese giriştim.
Niye yalnız kalsın canım? Kevser'i çağırırız, o yardım eder Gülten gelinceye kadar. Gülten'i ne zaman getireceksin?
Kısmetse yarın getireceğim köyden.
Tamam ama oyalanma, olur mu?
Tamam büyük hanım.
Saniye, niye sana böyle bakıyorum biliyor musun?
Ne oldu?
Sana kırgınım.
Bir kusurum mu oldu hanımım?
Ben Demir'den mi öğrenecektim senin hamile olduğunu? Aşk olsun yani, Demir bile biliyor, ben bilmiyorum.
Yok hanımım, bu Gaffur Demir Bey ağzından kaçırmış. Yoksa öyle hani müjdeli haber vermek gibisine değil.
He büyük hanım doğru. Vallahi sevincimden ağzımdan kaçırdım.
Ben de çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun, analı babalı büyüsün inşallah.
Sağ ol hanım.
Seni bir doktora götüreyim. Kontrol altında ol. İlk çocuk önemli.
Allah razı olsun hanım.
Hadi sen de Kevser'i çağır. Gelsin şurayı, bulaşıkları falan yıkasın, toplasın.
Tamam büyük hanım.
Sonra patatesleri soymaya devam.
Tamam.
Bak bana çok konuşursun diyorsun. Sen kendine bak. Büyük hanım da nazar yedik. Kadın haklı. Haklı yani. Ya sen gidip Demir Bey'e benim karım gebe demeye utanmadın mı?
Kız keyfimden mi söyledim? Demir Bey Yılmaz'ın ırgatları aldığını öğrenince köpürdü, köpürdü. Benim hanım gebe demeseydim kovuyordu beni saniye. Aslan oğlu daha doğmadan uğur getirdi saniye.
Ne olanı lan? Belki kız olacak.
Kız da olur saniye. Hayırlısı olsun, kız olsun. Ama oğlan, öyle hissediyorum kız.
Haydi o şikçilik yapma haydi. Haydi çabuk git Kevser'i çağır, buraları mis gibi yapsın. Haydi Gaffur, haydi.
Tamam.
Haydi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur.
Yüzün görsem tutulur dilim.